Selamlar arkadaşlar. Yine bir ana videoyla daha sizlerle beraberim. Benim ya şeyde hesapta şey yok, Poeus yok. Ve hani buraya düşmesini bekliyordum. Şu saçma sapan şeyleri hani en azından kahramanlara basayım diye. Düştü mü düştü. Şimdi şuradan 5x yapıyoruz. Animasyonu atlayla Poeus'u çıkarmaya çalışacağız. Ve yukarıda şansını denedeki işte bizim de ismimiz gözükecek. Tebrikler bilmem ne ne ne. Başlayalım. 5. 5 daha bas. Bas. 25 mi oldu? 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100 çekiliş yaptık hala vermedi. 105, 110, 115, 120, 125, 130, 135, 140, 145, 150, 155, 160, 165, 170, 175, evet. 180 alındı diyor. La alındı diyor. <laughs> Almışım ben bunu. 180 çekiliş bastım boşu boşuna. Ya gerçi onlar her türlü boşta duracaktı da. Neyse bunu göndereyim işte. Tarihin en büyük enayisi diye bir başlık da atarız. Ben video çekmeye geçeyim. Saat 8'i geçmiş arkadaş. Neyse hadi görüşürüz.